Bugün tarihin ve kutsal metinlerin derinliklerinde yer alan, pek çok gizemi barındıran, Tanrı'nın en yakın kullarından biri olarak görülen Enok peygamberi anlatacağız. Enok sıradan bir peygamberden çok daha fazlasıdır. O evrenin sırlarına erişen ve göklere yükselen, hatta Tanrı'nın sağında oturduğuna inanılan bir figürdür. Yunan mitolojisinde Hermes, Mısır mitolojisinde Tot, İslam'da ise Hazreti İdris'tir. Bu videoda Enok'un kim olduğunu, göklere yaptığı yolculuğu ve Enok kitabının içerdiği ilahi ve kozmik sırları ele alacağız. Hazırsanız bu mistik yolculuğa başlayalım. Enok, Yahudi, Hristiyan ve İslami geleneklerde adı sıkça anılan peygamberlerdendir. İlk olarak Tevrat'ın yaratılış bölümünde kendisinden bahsedilir. Burada Enok'un Adem'in soyundan geldiği, Metuşalah'ın babası olduğu ve Nuh'un dedesi olduğu belirtilir. Ancak onun en dikkat çeken özelliği Tanrı ile çok yakın bir ilişki içinde olmasıdır. Ayetlerde Enok'un Tanrı ile yürüdüğü, sonra ortadan kaybolduğu, çünkü Tanrı'nın onu yanına aldığı söylenir. Yahudi kaynaklarındaki bilgilere göre Enok, gizli bir yerde sadık bir insan olarak yaşarken bir melek kendisine gelir ve bu inzivadan çıkıp Tanrı'nın yolunda gitmeleri için insanlara öğretmenlik yapmasını ister. Bunun üzerine Enok iki yüz kırk üç yıl peygamberlik yapar ve bu dönemde dünya huzur ve barışla dolar. Hatta bütün krallar ve prensler ona boyun eğer. İnsanoğluna yaptığı hizmetlere karşılık Tanrı onu gökte de meleklerin kralı yapmaya karar verir ve şimşek gibi savaş atlarının çektiği alev saçan bir arabayla kendisini göklere alır. Tanrı Enok'u göklere aldıktan sonra ona muhteşem bir elbise ve gözleri kamaştıran bir taç giydirir. Ona göklerin bütün sırlarını öğretir ve kendisine göklerin prensi anlamına gelen Metatron ismini verir. Bedenini bir şuleye yani ışığa dönüştürür. Onu fırtına, kasırga ve gök gürlemesiyle kuşatır. İslami gelenekte ise Enok, İdris peygamber olarak bilinir. Kur'an'da Meryem suresi elli altı ve elli yedide İdris'ten doğru, yüce bir peygamber olarak bahsedilir. Kur'an'a göre İdris yüce bir mekana yükseltilmiştir ki bu Enok'un göklere yükselmesiyle paralellik gösterir. Miraç hadisesinde Hazreti Muhammed göğün dördüncü katında Hazreti İdris'le görüşmüştür. Bu da Enok ve İdris peygamberin aynı kişi olduğuna dair güçlü bir referanstır. Bir rivayete göre İdris peygamber, Hazreti İsa, Hazreti İlyas ve Hazreti Hızır ile birlikte ölümü tatmamış dört kişiden biridir. Bunlardan İlyas ve Hızır yeryüzünde, İsa ve İdris göklerdedir. Dünya üzerinde matematik, tıp, yazı, terzilik, terazi kullanmak gibi meslek ve sanatları ilk kez Hazreti İdris'in icra ettiğine inanılır. Fakat en çok terzilikle ilişkilendirilir. İslami gelenekte kendisinden terzilerin piri olarak da bahsedilir. Yine rivayetlere göre Hazreti İdris'e otuz sayfa suhuf yani kutsal metin verilmiştir. Aynı şekilde Yahudi ve Hristiyan geleneğinde her ne kadar apokrif sayılsa da kendisine mal edilmiş Enok kitabı vardır.
Enok peygamberin en geniş anlatıldığı metinler kendisinin yazdığına inanılan Enok kitabındadır. Bu eser Yahudi apokrif literatürüne aittir ve milattan önce üçüncü yüzyılda yazıldığı düşünülmektedir. Kitabın birçok nüshası saptırıcı olduğu gerekçesiyle milattan sonra üç yüzlü yıllarda Yahudi ve Katolikler tarafından toplatılıp yaktırılmıştır. üç yüz yirmi beş yılında toplanan İznik Konsili'nde ise tamamen Tevrat'tan çıkarılmıştır. Çünkü kitapta yer alan tufan, düşmüş melekler ve Nefilim anlatımları geleneksel Yahudi ve Hristiyan inançlarına ters düşmüştür. Uzun yıllar ortadan kaybolan kitap bin yedi yüz yetmiş üç yılında İskoç araştırmacı ve mason James Bruce tarafından Habeşistan yani bugünkü Etiyopya'da bir manastırda bulunmuştur. Ancak kitabın varlığı tam olarak bin dokuz yüz kırk yedi yılında Kumran'da bir çobanın tesadüf eseri bir mağarada bulduğu Ölü Deniz yazmaları sayesinde ispatlanmıştır. Kitap genel olarak Enok peygamberin vizyonlarından, göklere yaptığı ve evrenin sırlarını öğrendiği yolculuktan bahseder. Ayrıca bildiğimiz hikayelerden çok farklı şekilde düşmüş melekler, nefilimler ve Nuh tufanı ile alakalı çarpıcı bilgiler de bu kitapta yer alır. Kitap özellikle düşmüş melekler temasına geniş yer verir. Enok Tanrı'dan aldığı görevle bu melekler ve Tanrı arasında aracılık yapar. Düşmüş melekler ya da gözcüler, Tanrı'nın insanlara yol göstersinler diye yeryüzünde görevlendirdiği varlıklardır. Ancak bu melekler zamanla yozlaşırlar. İnsan kızlarının güzelliklerinden etkilenirler. Onlara cinsel arzular beslemeye başlarlar. Başlarında Semyaza olan iki yüz melek Hermon Dağı'na iner. Ardından beğendikleri insan kızlarını kaçırıp onlarla ilişkiye girerler. Bu ilişkilerin sonucunda Nefilim adı verilen yarı melek yarı insan devler doğar. Nefilimler insanlık üzerinde baskı kuran ve dünyayı kaosa sürükleyen dev yaratıklar olarak betimlenir. Bu varlıklar dünyadaki bütün kaynakları tüketirler. Öyle ki bir yerden sonra insanları bile yemeye başlarlar. Kitapta benim en ilginç bulduğum anlatımlardan biri de düşmüş meleklerin insanlığa göklerin ebedi sırları olarak nitelenen ilimleri öğretmeleri. Bu ilimlerden bazıları şunlardır: savaş aletleri yapımı, metal işçiliği, büyü, astroloji, toprak ve bulut bilimi, ay, güneş ve yıldız bilgileri. Bu noktadan sonra biraz uç tarihe girmek istiyorum. Erich von Däniken ve Zekeriya Sitchin gibi bazı araştırmacılar, bütün dinlerin kökenini tarih öncesinde dünyaya zorunlu olarak inmiş antik uzaylılara dayandırırlar. Bu teoriye göre uzaylılar insanları genetik mühendislikle yaratıp onlara hükmetmişler. Bu iddianın temelini dünya medeniyetlerinin ortak mitolojilerine dayandırmışlar. Özellikle Sümer mitlerinde anlatılan Anunnaki isimli tanrılar grubu bu teorinin temelini oluşturmuş. Çünkü Sümer tabletlerinde anlatılan Enki, Enlil, İnanna gibi tanrılar bizim düşündüğümüz tanrı algısının bayağı dışındalar. Efsanelerde tanrıdan çok insanlar gibi davranıyorlar. İnsanı da kendilerine benzer şekilde yarattıkları anlatılıyor. Ayrıca insanın yaratılma amacının tanrılara hizmet etmek olduğu vurgulanıyor. Bu varlıklar tanrı evlerinde doğrudan insanları yönetiyorlar. İnsanlar onlara yiyecek, içecek, hatta insan kızlarını sunuyorlar.
Anunnakiler insan kızlarıyla birlikte oluyorlar. Bu birlikteliklerden yeni bir yönetici sınıf oluşuyor. Tıpkı düşmüş meleklerin insan kızlarıyla birlikte olmaları gibi. Anunnakilere göklerden gelenler deniliyor. Enok kitabında düşmüş meleklerden göklerin çocukları olarak bahsediliyor. Yine Sümer'de Anunnakilerin insanlara medeniyeti öğrettiğinden bahsediliyor. Tıpkı düşmüşlerin insanlara bilmedikleri ilimleri öğretmesi gibi. Kitapta düşmüş melekler, nefilimler ve göklerin sırlarına erişen insanların dünyayı çürüttüğünden bahsedilir. Dört büyük melek Cebrail, Mikail, Uriel ve Rafael yeryüzünü izlerken dünyada olup bitenlere şahit olurlar. Durumu hemen Tanrı'ya bildirirler. Tanrı yeryüzünde olanlardan haberdar olur. Ardından Enok'a bir vizyon gönderir. Bu vizyon dünya üzerindeki kaosun Tanrı'nın göndereceği büyük bir tufanla sona ereceğini haber verir. Bu tufan kutsal metinlerde sıkça bahsedilen Nuh tufanıdır. Enok kitabı tufanın yalnızca insanlığı değil, düşmüş melekleri ve Nefilim soyunu da cezalandıracağını anlatır. Enok bu felaketten önce torunu Nuh'a ve ailesine bir gemi inşa etmeleri gerektiği konusunda uyarılarda bulunur. Ardından Enok düşmüş melekler ve Tanrı arasında aracılık yapmaya başlar. Tanrı'nın verdiği güçle düşmüşleri azarlayabildiğinden bahseder. Sonrasında Enok bir vizyon daha görür. Bu vizyonda sislerin onu içine çektiğini, rüzgarların onu yukarı kaldırdığını, yıldızların ve şimşeklerin ona yol gösterdiğini anlatır. Burada Enok göklere yükselmesinden bahseder. Yükseldikten sonra karşılaştığı manzaralar oldukça fantastiktir. Enok kristal taşlardan yapılma, etrafı kızgın alevlerle çevrili bir duvara dayanır. Alevlerin arasından geçer. Yine kristalden yapılma büyük bir ev görür. Evin tavanını yıldızlara ve çakan şimşeklere benzetir. Orada kızgın kerubileri görür. Evin ateş gibi sıcak, buz gibi soğuk olduğunu anlatır. Korku ve titremeye tutulur. Enok yüzüstü yere düşer ve bayılır. Bayıldığında ikinci bir vizyon daha görür. Bu kez ilkinden daha büyük ve tamamen alevlerle kaplı başka bir ev daha görür. Evin kapıları ona açılır. Evin zemini ve çatısı ateştendir. Üzerinde şimşekler ve parlayan yıldızlar vardır. Etrafında binlerce meleğin durduğu ve önünde büyük yanan bir ateşin olduğu bir taht görür. Taht kristaldendir ve altından ateşten ırmaklar akıyordur. Tahtın üzerinde elbisesi güneşten daha parlak ve kardan daha beyaz biri oturuyordur. Tahta oturan kişi Tanrı Rab'dir. Tanrı onu
Korkma, adaletin katibi Adil Enok, yakınlaş ve sözümü duy.
diyerek karşılar. Ardından Tanrı düşmüş meleklere iletmesi için Enok'a bazı mesajlar verir. Bu mesajlarda neden kendilerini insan kızlarıyla kirlettiklerini, neden devler peydahladıklarını, neden göklerin sırlarını ifşa ettiklerini sorar. Sonrasında hem çocuklarının ölümlerini göreceklerini hem de yeni ilimler öğrettikleri insanların onların yüzünden yok edileceğini söyler. Tanrı ile görüştükten sonra Enok meleklerle birlikte göklerin yedi katını gezmeye başlar. İlk vardığı yerde ilginç bir varlık türünden bahseder. Bu varlıkların biçimlerinin alevlere benzediğini ama istedikleri zaman insana dönüşebildiklerini söyler.
Enok, meleklerin hapishanelerini, dünyanın denge merkezlerini, yıldızları, Adem ve Havva'nın meyvesini yediği bilgelik ağacını ve daha bir sürü fantastik anlatımın olduğu yerleri görür. Enok gördüğü yerler arasında zirvesini Tanrı'nın tahtına benzettiği bir dağdan bahseder. Bu dağın tepesinde Enok'un daha önce hiç görmediği ulu bir ağaç vardır. Başmelek Mikail bu ağacın Tanrı Rabbin dünyayı ziyaret ederken kullandığı geçiş noktası olduğunu söyler. Enok kitabını alternatif tarih teorilerini bilerek okursanız, örneğin antik astronot teorisi gibi, aklınıza uçuk denilebilecek çıkarımlar geliyor. O zaman ruhani bir kitaptan çok bir bilim kurgu kitabını okuyormuş hissine kapılıyorsunuz. Mesela Enok'un karşılaştığı alevden oluşan ama istediği zaman insan biçimine girebilen varlıklar. Bu varlıklar göklerde bir gemide veya farklı bir boyutta yaşayan ve enerjiden oluşan uzaylılar olabilir mi? Hani şu yeryüzüne bakıp insan kızlarına şehvet besleyen ve onlarla birlikte olan göksel varlıklar. Kitapta Tanrı, sizler ruhtunuz, neden kendinizi etten kemikten insanlarla kirlettiniz diyerek düşmüşleri azarlıyor. Burada ruhtan kasıt enerji olabilir mi? Bu varlıklar artık her ne iseler insan biçimine girdiklerinde onların fizyolojik zaaflarını da alıyor olabilir mi? Kitapta gözcü meleklerin insanlarla yaşadıktan sonra yoldan çıktıkları söyleniyor. Yani uzun zaman insan formunda bulunmuşlar. Bu varlıkların enerjiden veya ruhtan olduğunu düşünürsek, insan formuna girdiklerinde tamamen insan gibi olduklarını da düşünebiliriz. Ya da zaten etten kemikten insan görünümünde olan varlıkları Enok teknolojik ekipmanları tam olarak kavrayamadığı için böyle tarif etmiştir. Dikkate değer bir diğer anlatımda Tanrı'nın dünyaya inerken kullanmış olduğu ağaç. Evet, Tanrı bir ağacın dibine gidiyor ve ağacın olduğu noktadan dünyaya iniyor. Bir an için Tanrı'nın göksel bir varlık olduğunu düşünün. Belirli bir noktadan dünyaya inmesi sizin kafanızda ne canlandırıyor? Evet, biliyorum biraz uçuk geldi fikirler. Fakat şunu unutmayın, tarihteki insanlar gördükleri her şeyi kendi dönemlerine göre ifade ederler. Konuyu derinleştirmek için kurgusal bir örnek vermek istiyorum. Bir şekilde beş yüz yıl geriye gittiğinizi düşünün. Bir enerji hüzmesiyle insanların kalabalık olduğu bir pazarda aniden beliriyorsunuz. Üzerinizde bembeyaz bir pijama takımı var. Herkes şaşkınlıkla size bakıyor. Çok korkuyorsunuz ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Akıllı telefonunuz hala cebinizde. Telefonu çıkarıp bir arkadaşınızı görüntülü arıyorsunuz. Zaman tam olarak oturmadığı için de telefonunuz hala çekiyor. Telefonunuzun rengi de siyah olsun. Sonra yine bir şekilde oradan çekilip bulunduğunuz zamana geri dönüyorsunuz. Bunları gören insanlar sizce bu durumu etraflarına nasıl anlatırlardı? Muhtemelen sizin parlak beyazlar içinde bir melek olduğunuzu, bir anda ateşlerle beraber belirdiğinizi, sonra büyülü kara bir cam kutu içinde yaşayan başka bir melekle veya şeytanla konuştuğunuzu, sonrasında ise tekrar alevler içinde kaybolduğunuzu anlatacaklardır. Ve bu olay beş yüz yıl boyunca biraz da değişerek efsanelere ve rivayetlere konu olacaktır.
Bu varsayımı Enok peygamberin göklere çekildiğinde gördüğü mekanlara ve varlıklara uyguladığınızı düşünün. Ya Enok peygamber teknolojik varlıklar tarafından kendi boyutlarına veya gemilerine alınmışsa ve Enok peygamberin gördüğü her şey aslında onun anlamlandıramadığı şeyleri kendi zamanına göre ifade ediş biçimi ise? Tabii kesinlikle böyle olmuştur demiyorum ama ne yalan söyleyeyim, böyle düşünmek bana keyif veriyor. Ama ortada net bir kanıt olmadıkça bunlar sadece bilim kurgu veya fantastik teoriler olarak görülmeye devam edecek. Enok'un mistik yolculuğu Yahudi, Hristiyan ve İslam dini üzerinde derin etkiler bırakmıştır. Özellikle Yahudi mistisizminde Enok'un Tanrı'nın sırlarına vakıf olduğu ve ilahi bilgelik taşıyıcısı olduğu kabul edilir. Bu düşünce zamanla Kabala gibi mistik geleneklerin temelini oluşturmuştur. İslam külliyatında ise meşhur Miraç hadisesinde yaşananlarla Enok peygamberin göğe yükseldiğinde yaşadıkları büyük benzerliklere sahiptir. Yahudiler Enok ve İlyas'ın ateşten atlı bir binekle göklere çıktığına inanırlar. İslam'da bu binek Burak'tır. Yine hem Enok hem de Muhammed peygamberin göklerin yedi katını gezdiği anlatılır. Onun dışında daha önce bahsettiğim Tanrı'nın yeryüzüne inmek için kullandığı ağaç İslam'da Sidretül Münteha olmuştur. İki peygamber de Tanrı'yla doğrudan görüşmüştür. Tabi bu anlatımların İslam'ın ana kaynağı Kur'an'da bir temeli yoktur. Miraç hadisesi hadislerde ve çok da sağlam olmayan çeşitli rivayetlerde geçer. Enok kitabının ana konularından biri olan düşmüş melekler hikayesi, İslam'a Harut ve Marut hikayesiyle geçmiştir. İslam dininde meleklerin nefislerinin olmadığına ve günah işleyemeyeceklerine inanılır. Fakat Harut ve Marut hikayesinde ilginç bir anlatım var. Melekler Allah'a, biz sana insanlardan daha hayırlıyız, sürekli seni takdis ediyor ve hiç günah işlemiyoruz derler. Bu sözlerin üzerine Allah, Harut ve Marut adlı iki meleğe nefis verip onları yeryüzüne gönderir. Bu melekler yeryüzünde günah işleyip insanlara büyüyü öğretirler. Sonrasında Allah, tıpkı Enok kitabında anlatılan Tanrı'nın düşmüş melekleri cezalandırması gibi Harut ve Marut'u kıyamete kadar kalacakları bir mağarada ayaklarından asılmak suretiyle cezalandırır. Ayrıca Harut ve Marut'un insanlara büyüyü öğretmesi, Enok kitabında anlatılan düşmüş meleklerin insanlara bilmedikleri ilimleri öğretmesiyle paralel gidiyor. Enok yani İdris peygamber hem semavi dinlerde hem de mitolojilerde kendisine karşılık gelen Hermes, Tot ve Enki gibi tanrılar ve insanlar arasında bir köprü görevi gören, insanlığa ilahi sırları taşıyan önemli bir figürdür. Bugün Enok peygamberin hikayesi hem dini hem de mistik literatürde, hatta videoda değindiğim gibi alternatif tarih teorilerinde büyük yer tutmaya devam ediyor. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.